Karanlığı anlamak için önce ışığı takdir etmek gerekir. Cape Town'un çekiciliği inkar edilemez ve hemen hissedilir. Şehir, doğal tasarımın bir şaheseridir. Masa Dağı, düz tepeli bir monolit, ufuk çizgisini domine eder. Dik yamaçları aşağıdaki hareketli şehre doğru uzanır. Sürekli, hayranlık uyandıran bir varlıktır. Turistler teleferikle zirvesine çıkar, yarımada boyunca ve Atlantik'in engin, mavi genişliğine uzanan panoramik manzaralarla ödüllendirilirler. Dağ sadece bir dönüm noktası değil, şehrin kalbidir, vahşi ve el değmemiş güzelliğinin bir sembolüdür. Gördüğünüz ilk ve son şeydir, sizi bekleyen doğal harikanın bir vaadidir. Sahil şeridi, her biri kendine özgü karaktere sahip, el değmemiş plajlardan oluşur. Tepelere tutunmuş dört korunaklı koyu ve multimilyon dolarlık villalarıyla göz alıcı Clifton vardır. Palmiye ağaçları ve trend restoranlarla dolu, uzun, geniş, beyaz kumlu bir hilal olan Camps Bay vardır. Daha güneyde, Boulders plajındaki ilginç penguen kolonisini bulursunuz. Keyifli ve gerçeküstü bir manzara. Buradaki okyanus, sörfçüler, denizciler ve güneşlenmek isteyenler için bir oyun alanıdır. Soğuk Atlantik akıntıları canlı bir deniz ekosistemi yaratır. Bu da burayı balina izleme ve köpek balığı kafes dalışı için popüler bir yer haline getirir. Eğlence ve macera için tasarlanmış bir dünyadır. Doğanın ihtişamının herkes için tam ve muhteşem bir şekilde sergilendiği bir yerdir. Doğal cazibe merkezlerinin ötesinde, şehrin kendisi yaratıcı ve kozmopolit bir enerjiyle dolup taşar. Victoria and Alfred Waterfront, tarihi liman binalarının dünya standartlarında bir alışveriş ve yemek destinasyonuna dönüştürüldüğü pırıl pırıl bir etkinlik merkezidir. Turistler ve yerel halk, tasarımcı mağazalarını gezmek, ödüllü restoranlarda yemek yemek ve canlı atmosferin tadını çıkarmak için buraya akın eder. Bo-Kaap mahallesinin renkli evleri, kültürel dayanıklılığın bir hikayesini anlatırken, Kirstenbosch Ulusal Botanik Bahçeleri bölgenin eşsiz ve çeşitli florasını sergiler. Yakındaki Cape şarap bölgeleri, dünyanın en iyi şaraplarından bazılarını üreten tarihi mülklerle başka bir sofistike çekicilik katmanı sunar. Burası, hayallerdeki Cape Town'dır. Burası turizm gelirlerinde milyarlarca dolar üreten şehirdir. Afrika kıtasında ekonomik bir güç merkezi, refahın bir işaretidir. Bu dünyaya hizmet veren altyapı pürüzsüz ve verimlidir. Lüks oteller, gurme yemek pazarları, sanat galerileri ve macera tur operatörleri, ziyaretçiler için sorunsuz ve unutulmaz bir deneyim yaratmak için uyum içinde çalışır. Bu cilalı ve iyi bakımlı cephe, şehrin kimliği ve ekonomisi için çok önemlidir. İşlevsel, güzel ve güvenli bir destinasyon imajı sunar. Bu iyi bilinen yollarda kalan turist için bunun tek gerçeklik olduğuna inanmak kolaydır. Dikkatlice inşa edilmiş bir yanılsamadır ve çok ikna edicidir.
Şehrin güzelliğini sergileyen helikopter turları, gizli bir coğrafyanın üzerinden uçar. Havadan bakıldığında, turist dostu şehrin düzenli ızgarası, genişleyen kaotik bir manzaraya dönüşür. Burası Cape Flats, merkezi iş bölgesinin güneydoğusunda yer alan geniş alçak kumlu ovalar. Diğer Cape Town burada yaşıyor. Geçiş keskin ve ani. Bakımlı çimlerin yerini tozlu, asfaltlanmamış yollar alıyor. Büyük villaların yerini derme çatma barakalar ve monoton, düşük maliyetli konut blokları alıyor. Bu, bir şehir planlama kazası değil, Apartheid'in acımasız sosyal mühendisliğinin doğrudan ve kalıcı bir mirası, dünyaların kasıtlı olarak ayrılması. Şehrin suç sorununun büyüdüğü ve patladığı yerler, bu ihmal edilmiş alanlar. Burada istatistikler sadece sayılar değil, onlar günlük bir gerçeklik. Cape Town, dünyanın en şiddetli şehirleri arasında sürekli olarak yer alıyor ve cinayet oranı birçok savaş bölgesinin oranını gölgede bırakıyor. Şiddet rastgele değil, organize, stratejik ve bu toplulukların sosyal dokusuna derinlemesine yerleşmiş durumda. Bu, uluslar arasında değil, bölge, kaynaklar ve insanlar üzerinde kontrol için rekabet eden rakip çeteler arasında verilen bir savaş. Silah sesleri, bu mahallelerin çoğunda, hayatın acımasızca tanıdık bir müziği, barışın kırılganlığının sürekli bir hatırlatıcısı. Bu suç dünyası, turistlerin gözünden uzakta faaliyet gösteriyor. Waterfront'ta güzel bir yemeğin tadını çıkaran bir ziyaretçi, bir çete savaşının yaşanabileceği bir mahalleye sadece 20 dakikalık sürüş mesafesinde. İki gerçeklik coğrafi olarak yakın ama sosyal olarak dünyalar kadar farklı. Şehir merkezinde bu kadar belirgin görünen yasa ve düzen güçleri burada uzak ve etkisiz hissediliyor. Polis, ağır silahlı çeteler tarafından genellikle sayıca ve silah gücü olarak geride bırakılıyor. Bu topluluklarda bir terk edilmişlik hissi yaygın. Tek başlarına başa çıkamayacakları kadar güçlü güçlere karşı kendilerini savunmaya bırakılmış gibi hissediyorlar. Bu bir boşluk yaratıyor ve çeteler bu boşluğu çok etkili bir şekilde dolduruyor. Bu krizin kökleri derine iniyor. Zorla yerinden edilmelerin, ekonomik yoksunluğun ve sistemik eşitsizliğin tarihiyle iç içe geçmiş durumda. Apartheid döneminde milyonlarca beyaz olmayan sakin, arzu edilen bölgelerden çorak Cape Flats'e zorla taşındı. Bu mülksüzleştirme eylemi toplulukları parçaladı. Sosyal ağları yok etti ve kırgınlık ve umutsuzluk için verimli bir zemin yarattı. Nesiller bu gerçekliğe doğdu. Eğitim, iş veya sosyal hareketlilik fırsatlarına sınırlı erişimle. Birçok genç erkek için çetenin cazibesi, ana akım toplumun onlara reddettiği bir kimlik, aidiyet ve ekonomik güç duygusu sunuyor. Suç dünyası tek geçerli yol haline geliyor.
Cape Town çeteleri, basit sokak serserisi grupları değildir. Bunlar, şehrin tarihinde derin kökleri olan karmaşık hiyerarşik organizasyonlardır. 26'lar, 27'ler ve 28'ler gibi en kötü şöhretli çetelerden bazıları, apartheid dönemi acımasız hapishane sisteminde ortaya çıkmıştır. Kendi katı kurallarını, ritüellerini ve dillerini geliştirerek güçlü ve dirençli bir alt kültür yaratmışlardır. Üyeler serbest bırakıldığında, bu yapıyı ve disiplini dışarıdaki topluluklarına geri getirmişlerdir. Bu hapishane çeteleri evrimleşerek, şimdi Cape Flats'in geniş alanlarını kontrol eden, korkunç bir organizasyon derecesiyle faaliyet gösteren, sokak düzeyinde bağlı kuruluşlar kurmuşlardır. Bu organizasyonlar, net komuta zincirleri ve uzmanlaşmış rollerle şirketler gibi işlev görür. En üstte, genellikle uzaktan, bazen hatta bir hapishane hücresinden operasyonları yöneten gölgeli figürler olan generaller veya liderler bulunur. Onların altında, çetenin iradesini sokaklarda uygulayan teğmenler ve asker katmanları vardır. Uyuşturucu dağıtımı, gasp ve şiddetin günlük işlerini yönetirler. En alt kademe, genellikle sadakatlerini kanıtlamaya hevesli genç acemiler, yani gençler tarafından doldurulur. Onlar, organizasyonun en görünür ve harcanabilir üyeleri olan, kârın küçük bir payı karşılığında en tehlikeli işleri yapmakla görevli piyadelerdir. Bu yapı, çeteleri polis eylemlerine karşı inanılmaz derecede dirençli kılar. Cape Town'daki mafya tarzı organizasyonlar, genellikle daha yüksek, daha sofistike bir düzeyde faaliyet gösterir. Bu sendikalar uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı, silah kaçakçılığı ve güvenlik olarak bilinen bir koruma şantajı ekonomisinde yer almaktadır. Yolsuz memurlar, polis memurları ve iş insanlarıyla ittifaklar kurarak belirli bir dokunulmazlık derecesiyle faaliyet göstermelerine olanak tanırlar. Bu gruplar, çeteler kadar sokak düzeyinde görünürlüğe sahip olmayabilir, ancak etkileri yaygındır. Sokak çetelerini besleyen tedarik zincirlerini kontrol ederler, meşruiyet görünümünü korurken kaostan kar elde ederler. Kötü şöhretli bir çete lideriyle sözde bir toplum lideri arasındaki sınırlar korkutucu bir şekilde bulanıklaşabilir. Kontrol, korku ve himaye kombinasyonuyla sağlanır. Topluma, çeteler çarpık bir sosyal güvenlik biçimi sunar. Bir ailenin market alışverişini ödeyebilir, cenaze masraflarını karşılayabilir veya çocuklar için bir sokak partisi düzenleyebilirler. Bu, karmaşık bir bağımlılık ve sadakat ilişkisi yaratır. Bu da sakinlerin polisle işbirliği yapmasını zorlaştırır. Ancak bu cömertliğin bir bedeli vardır. Bir aileye bakan aynı çete, bir rakibi evlerinin önünde infaz etmekten çekinmeyecektir. Korku nihai para birimidir. Tanık yıldırma yaygındır ve çetelere karşı konuşmaya cesaret eden herkes, kendi hayatını ve ailesinin hayatını ölümcül tehlikeye atar.
Uyuşturucu, Cape Town'daki suç ekonomisinin can damarı. Şehrin önemli bir liman olarak stratejik konumu, Afrika kıtasına giren narkotik maddeler için kilit bir giriş noktası olmasını sağlıyor. Eroin ve kokain uluslararası kartellerden akarken, tik olarak bilinen yerel üretim metamfetamin, bölgedeki gizli laboratuvarlarda üretiliyor. Tik özellikle yıkıcı bir güç. Ucuz, yüksek derecede bağımlılık yapıcı ve kullanımı aşırı paranoya ve şiddetle ilişkilendiriliyor. Bu uyuşturucu, Cape Flats'teki toplulukları harap etti, umutsuz bir bağımlılık, suç ve sosyal çöküş döngüsünü körükledi. Çeteler, bu maddelerin satıldığı karlı uyuşturucu köşelerini kontrol etmek için acımasız savaşlar veriyor. Bu ticaretin etkisinin en güzel örneği, Manenberg mahallesinde görülebilir. Burada, Hard Livings veya Americans gibi çeteler tarafından tüm apartman blokları açıkça kontrol ediliyor. Genç satıcılar, günlerce ve gecelerce sokak köşelerinde durup, sürekli gelen müşterilere küçük paketler halinde tik veya mandrax satıyorlar. Tüm bölgenin ekonomisi bu ticaret tarafından bozulmuş durumda. Birçoğu için uyuşturucu satmak mevcut tek istihdam biçimi. Bu satışlardan elde edilen karlar çetenin tüm operasyonunu finanse ediyor. Silahlar, araçlar ve rüşvetler için ödeme yapıyor. Bu, uyuşturucu ticaretinin şiddeti körüklediği ve şiddetin uyuşturucu ticaretini korumak için gerekli olduğu, kendi kendini devam ettiren bir döngü yaratıyor. Uyuşturucunun olduğu yerde her zaman silah da vardır. Yasa dışı ateşli silahların yaygınlaşması, Cape Town'un yüksek cinayet oranındaki ikinci kritik faktör. Silahlar uyuşturucularla aynı kanallardan şehre kaçırılıyor veya özel sahiplerden ve hatta devlet cephaneliklerinden çalınıyor. Bir saldırı tüfeği, bir çete tarafından birkaç saatliğine bir saldırı gerçekleştirmek için kiralanabilir. Bu yüksek güçlü silahların bulunabilirliği, şiddet seviyesini önemli ölçüde artırdı. Bir zamanlar yumruk veya bıçakla çözülebilecek anlaşmazlıklar artık yarı otomatik silahlarla çözülüyor. Bu, yerleşim yerlerini savaş alanlarına dönüştürüyor ve başıboş kurşunlar masum seyirciler için sürekli bir tehdit oluşturuyor. Uyuşturucu ve silah arasındaki bağlantı simbiyotiktir. Bir çetenin uyuşturucu bölgesini rakiplerinden savunmak için silahlara ihtiyacı var. Uyuşturucu satışından elde edilen karlar daha sonra daha fazla ve daha iyi silah satın almak için kullanılıyor. Bu, Cape Flats sokaklarında ölümcül bir silahlanma yarışı yaratıyor. İyi silahlı olduğu bilinen bir çeteye meydan okunma olasılığı daha düşüktür. Bu da ona stratejik bir avantaj sağlar.
Örneğin, bir çete, Güney Afrika ordusu tarafından kullanılan R4 veya R5 saldırı tüfeklerinden oluşan bir sevkiyat edinebilir. Bu, hem rakiplerine hem de bazı durumlarda yerel polise karşı üstün ateş gücü sağlar. Kontrollerini daha da pekiştirir ve herhangi bir kolluk kuvveti müdahalesini inanılmaz derecede tehlikeli hale getirir. Cape Town'un yüksek suç oranına sahip bölgelerinde yaşayan milyonlarca insan için korku sürekli bir dost. Günlük hayatın ritmini belirliyor. Ebeveynler çocuklarının okula gidip gelirken sürekli bir endişe yaşıyor. Yol, iki rakip çetenin bölgesini ayıran görünmez bir çizgiyi geçebilir. Yerel bir dükkana basit bir yürüyüş bile ölüm kalım meselesi haline gelebilir. Çete savaşı patlak verdiğinde ki bu uyarı vermeden olabilir, tüm topluluklar gayri resmi bir tecrit altına giriyor. Sakinler bazen günlerce evlerinde mahsur kalıyor, işe gitmekten, yiyecek almaktan veya tıbbi yardım aramaktan korkuyorlar. Başıboş mermiler ayrım yapmıyor. Bu varoluşun psikolojik bedeli çok büyük. Çocuklar şiddete alışarak büyüyor, derin ve kalıcı izler bırakan travmatik olaylara tanık oluyorlar. Silah sesleri, günlük ses manzaralarının bir parçası haline geliyor. Dışarıda oynamak, birçoğunun karşılayamayacağı bir lüks. Örneğin, Lander Hill mahallesindeki bir anne, çete faaliyetlerinin tırmanma eğiliminde olduğunu bilerek, her gün öğleden sonra 3'ten sonra çocuklarını içeride tutabilir. Bu sürekli yüksek alarm durumu, yaygın travma sonrası stres bozukluğuna, anksiyeteye ve depresyona yol açarak, büyük ölçüde ele alınmayan bir halk sağlığı krizi yaratıyor. Normal bir yaşam umudu, her geçen çatışmayla birlikte aşınıyor. Bu ortamda geçim sağlamak zorluklarla dolu. Yerel bir bakkal veya spaza dükkanı sahibi gibi küçük işletme sahipleri, gasp için başlıca hedefler. Çeteler haftalık bir koruma ücreti talep edecek. Ödemeyi reddetmek bir seçenek değil, iş yerinin yakılmasına veya sahibinin zarar görmesine neden olabilir. Çete bölgelerinden geçen güzergahlarda çalışan otobüs ve taksi şoförleri de büyük risklerle karşı karşıya. Çapraz ateşe yakalanabilir veya kaçırılabilirler. Bu sürekli tehdit, ekonomik faaliyeti engeller ve toplulukları bir yoksulluk döngüsünde hapseder. Şiddet tehdidinin bir anda yok edebileceği bir şeyi kalıcı olarak inşa etmek imkansız hale geliyor. Hayatın en sıradan yönleri bile etkileniyor. Yoğun çete şiddeti dönemlerinde kamu hizmetleri sık sık aksıyor. Ambulanslar ve sağlık görevlileri, polis eskortu olmadan kırmızı bir bölgeye girmeyi reddedebilir. Bu da bir çatışma mağdurunun veya kalp krizi geçiren bir kişinin zamanında tıbbi yardım alamayabileceği anlamına geliyor.
Patlak bir su borusunu veya arızalı bir elektrik hattını onarmaya çalışan belediye işçileri de benzer tehlikelerle karşı karşıya. Sivil toplumun dokusu paramparça oluyor. İnsanlar, devlet temel güvenliklerini garanti edemediği için çarpık bir düzen biçimi için çetelere güvenmek zorunda kalıyor. Bu, dürüst olmak gerekirse, Cape Town'un güzelliğinin gölgesinde yaşamın nihai trajedisi. Cape Town'daki suçları anlamak, apartheid'in hayaletiyle yüzleşmeden imkansız. Şehrin coğrafyası, bu sistemin bıraktığı en belirgin yara. 1950 tarihli Grup Alanları Yasası, burada ülkenin neredeyse diğer tüm yerlerinden daha acımasızca uygulandı. Şehrin kalbinde yer alan District 6 gibi gelişen karma ırklı topluluklar, sadece beyazlara ait bölgeler ilan edildi. 60 binden fazla insan evlerinden zorla çıkarılarak, ıssız, rüzgarlı Cape Flats'e yerleştirildi. Devlet destekli bu şiddet eylemi, bu toplulukların sosyal ve ekonomik dokusunu paramparça etti ve günümüze kadar devam eden bir travma ve mülksüzleştirme mirası yarattı. Bu zorunlu ayrımcılık, organize suçun şimdi geliştiği koşulları yarattı. Cape Flats'te yeni kurulan kasabalar, işleyen topluluklar değil, ucuz işgücü depoları olarak tasarlandı. Yeterli altyapıdan, okullardan, kliniklerden ve eğlence tesislerinden yoksundular. Sosyal uyum paramparça oldu. Devlet desteği ve sosyal düzenin bu boşluğunda alternatif güç yapıları oluşmaya başladı. Çeteler, evlerinden ve onurlarından mahrum bırakılan genç erkeklere aidiyet, kimlik ve koruma duygusu sundu. Yıkıcı olsa da, onları fazlalık insanlar ilan eden bir devlete karşı bir direniş biçimi haline geldiler. Günümüzdeki çeteler, bu tarihi adaletsizliğin doğrudan torunlarıdır. Apartheid'in sona ermesinden 10 yıllar sonra, bu mekansal ve ekonomik ayrımlar derinden kök salmış durumda. Yasalar değişse de, sahadaki gerçeklik yavaş ilerledi. Zengin, çoğunlukla beyaz banliyöler, dağın etrafına ve Atlantik kıyı şeridi boyunca yerleşmiş, ayrıcalık ve güvenliğin bir kalesi oluşturuyor. Bu arada, büyük ölçüde renkli ve siyah nüfus, Cape Flats'in az gelişmiş ve yetersiz kaynaklara sahip kasabalarında yoğunlaşmış durumda. Bu ekonomik apartheid, fırsatların hala büyük ölçüde nerede doğduğunuza göre belirlendiği anlamına geliyor. Yoksulluktan kurtulma yolu dik ve engellerle dolu. Bu da suç ekonomisinin cazibesini daha da güçlü kılıyor. Eşitsizlik sadece ekonomik değil, aynı zamanda kamu kaynaklarının dağılımında da görülebilir. Kasabalardaki polis karakolları genellikle yetersiz personel ve yetersiz ekipmanla karşılaştıkları organize suçun ölçeğiyle başa çıkmakta zorlanıyorlar.
Buna karşılık, turistik bölgeler ve zengin banliyöler, kapsamlı özel güvenlikten, mahalle bekçilerinden ve daha görünür bir polis varlığından faydalanıyor. Bu, iki farklı adalet sistemi algısı yaratıyor. Biri zenginler için, diğeri yoksullar için. Bu durum, marjinalleşmiş topluluklarda devlete karşı yabancılaşma ve güvensizlik duygusunu derinleştiriyor ve kendilerini tek güvenilir otorite olarak sunan çetelerin elini daha da güçlendiriyor. Apartheid ölmüş olabilir, ancak hayaleti şehrin her köşesini rahatsız etmeye devam ediyor. Cape Town için verilen savaş, devlet güçleriyle çetelerin köklü gücü arasında amansız bir çekişmedir. Güney Afrika Polis Teşkilatı veya SAPS, bu çatışmanın ön saflarında yer alıyor. Ancak zorlu bir düşmanla karşı karşıyalar. Çeteler genellikle daha iyi silahlanmış, sahada üstün istihbarat ağlarına sahip ve polisin eşleşemeyeceği bir acımasızlıkla hareket ediyorlar. Üst düzey çete liderlerini hedef almak için çete karşıtı birim gibi uzmanlaşmış polis birimleri kuruldu ve bazı önemli başarılar elde ettiler. Ancak çetelerin yapısı bu tür darbelere dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Bir lider tutuklandığında, diğeri hızla onun yerini almaya hazır olur. Kolluk kuvvetleri için önemli bir strateji, sıcak bölgelerde yüksek yoğunluklu konuşlandırmalar olmuştur. Bazen Güney Afrika Ulusal Savunma Kuvvetleri veya SANDF bile polis operasyonlarını desteklemek için devreye sokuldu. Askerler Manenberg veya Hanover Park sokaklarında devriye geziyorlardı. Bu konuşlandırmalar şiddette geçici bir durulma yaratabilse de sürdürülebilir uzun vadeli bir çözüm değildir. Çeteler, faaliyetlerine devam etmeden önce ordunun gitmesini bekleyerek sadece sessizce beklerler. Eleştirmenler, bu sert, militarize yaklaşımın sorunun temel nedenleri olan yoksulluk, işsizlik ve sosyal umutsuzluğu ele almadığını savunuyorlar. Bu aslında bir dönüşüm değil, bir kontrol stratejisidir. Ceza adaleti sistemi de muazzam bir baskı altında. Mahkemeler biriken davalarla boğuşuyor ve çetelerle ilgili suçlar için mahkumiyet sağlamak son derece zor. Tanıklar, genellikle ifade vermekten çok korkuyorlar. Kendilerinin veya ailelerinin misillemeye maruz kalacağını biliyorlar. Çetelerin sofistike hukuk ekipleri ve tüm yasal boşlukları kullanma kaynakları var. Bu cezasızlık, şiddet döngüsünü körüklüyor. Gençler, güçlü çete liderlerinin hukukun üstünde hareket edebildiğini görüyorlar. Bu da suç dolu bir hayatı mantıklı bir seçim gibi gösteriyor. Devletin hızlı ve kesin adalet sağlayamaması, toplumun gözünde meşruiyetini aşındırıyor. Devletin başarısızlıkları arasında topluluklar kendi çözümlerini bulmaya çalıştılar.
Komşu gözlemcileri ve topluluk polisi forumları ortaya çıktı. Cesur sakinler kendi sokaklarında devriye geziyorlardı. Bu taban girişimleri, kamusal alanı çetelerden geri alma konusunda güçlü bir arzu temsil ediyor. Ancak bu gönüllüler silahsızdır ve genellikle kendilerini büyük kişisel riske atarlar. Bazı topluluklar hatta kanunsuzluğa yöneldi. Bu da polisin algılanan eylemsizliğine tehlikeli ve çaresiz bir yanıttır. Bu nedenle kontrol mücadelesi sadece polis ve çeteler arasında değil, aynı zamanda toplulukların kendileri arasında da sokaklarına barış ve güvenliği nasıl geri getirecekleriyle boğuştukları bir mücadeledir. Cape Town, şaşırtıcı ve uzlaşmamış çelişkilerle dolu bir şehir olmaya devam ediyor. Nefes kesen güzelliğin, akıl almaz bir vahşetle yan yana var olduğu bir yer. Bir turist, gün batımı gezisinde şampanyasını yudumlarken, sadece birkaç kilometre ötede, dışarıda bir silahlı çatışma yaşanırken, bir ailenin evlerinde saklandığından habersiz olabilir. Bu iki dünya birbiriyle yakından bağlantılı, ancak tamamen farklı gerçeklik yasalarına göre işliyorlar. Tertemiz, kartpostallık şehrin ürettiği zenginlik, unutulmuş diğer yarısındaki çaresizliği dolaylı olarak körüklüyor. Bu ikilik, Cape Town'un kimliğinin merkezi, belirleyici özelliğidir. Hem bir cennet hem de bir savaş alanı, hem muazzam umutların hem de derin umutsuzlukların olduğu bir yer. Şehrin hikayesi, geçmişin yaralarının bugüne nasıl kanamaya devam ettiğine dair güçlü bir ders niteliğinde. Cape Town'u bugün saran suç ve şiddet, rastgele bir kaos salgını değil. Bunlar kasıtlı ayrımcılık ve sistematik ihmal tarihinin mantıklı, trajik sonucudur. Apartheid'in mekansal ve ekonomik mimarisi, mevcut krizin planını oluşturdu. Bu köklü yapısal eşitsizlikler giderilmedikçe, sadece polislik yoluyla suç sorununu çözmeye çalışmak, musluk açıkken zemini silmeye çalışmak gibi olacaktır. Şiddet, yeni Güney Afrika'nın henüz iyileştiremediği, çok daha derin bir toplumsal hastalığın bir belirtisidir. Nihayetinde, Cape Town'un geleceği, bu büyük ayrımı kapatma yeteneğine bağlı. Bu, sadece kolluk kuvvetlerinden daha fazlasını gerektiriyor, adalet gerektiriyor. Uzun süredir geride bırakılan topluluklarda eğitime, istihdam yaratmaya ve sosyal hizmetlere yatırım yapılmasını gerektiriyor. Şehrin bir kısmını diğerinden hala ayıran görünmez duvarları ortadan kaldırmak için gerçek bir çaba talep ediyor. Mücadele sadece çetelere karşı değil, şehrin ruhu için bir mücadele. Bir çocuğun geleceğinin doğduğu mahalleye göre belirlenmediği, tek ve kapsayıcı bir Cape Town inşa etmek için bir mücadele.
Cape Town'un hikayesi bitmedi. Her gün, yerel gazetelerin manşetlerinde, toplum aktivistlerinin sessiz cesaret eylemlerinde ve halkının dirençli ruhunda yazılıyor. Bir gözlemci olarak zor sorularla boğuşmak zorunda kalıyor insan. Bu kadar derinden parçalanmış bir şehir gerçekten bütün olabilir mi? Dağın ve okyanusun güzelliği, gölgesinde yaşayan herkes tarafından paylaşılabilecek mi? Cevap belirsiz. Cape Town, cennetin karanlık bir tarafı olabileceği ve ikisi arasındaki çizginin genellikle düşündüğümüzden daha yakın olduğu rahatsız edici gerçeğe bakmaya zorluyor bizi. Ana şehrin hikayesi hepimiz için etkileyici, uyarıcı bir hikaye.